dokuzuncu Komando Tugayı Sarıkamış Şehitlerini Anma Yürüyüşü'nde görüş emirlerinize hazırdır komutanım. Sağ ol. Sağ ol komutanım.
Biraz geri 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 arkadaşlar.
Su! Sol!
Allah'ım devletimizi payidar eyle, milletimizi bahtiyar eyle, birliğimizi dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin ruhları için, hususen Sarıkamış şehitlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.
Biraz açabilir miyiz zahmet?
Türkiye.
Gel paşam.
Biraz geriye.
Sayın Bakanlarım, Sayın Genel Başkan, Sayın Valim, çok değerli Sarıkamışlı hemşehrilerim, kıymetli silah arkadaşlarım. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün yüz on yıl önce Sarıkamış Harekatı'nda kutsal değerlerimiz uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyoruz. Sarıkamış Harekatı, vatan aşkının ateşiyle yanan sinesini keskin ayaza siper eden, gökten kurşun gibi yağan karı kendisine kefen edinen ve böylece vatana adanmışlık abidesi olan Mehmetçik'in tarihe geçen ölümsüz destanıdır. Tarihimizde ve toplumsal hafızamızda derin ve hüzünlü izler bırakan Sarıkamış Harekatı, asil Türk milletinin milli ve manevi değerlerini korumak için yüreğindeki iman ateşiyle neleri göze alabileceğinin en açık göstergesi olmuştur. Öyle ki ülkemizin her bir köşesinden gelen Mehmetçiklerimiz bir yandan düşmanla, diğer yandan da zorlu iklim koşulları ile mücadele etmişlerdir. Kıymetli misafirler, bugün hepimiz havanın ne kadar soğuk olduğunu çok yakından hissedebiliyoruz. Böylelikle ordumuzun o günün şartlarında nasıl fedakarca görev yaptığını da daha iyi anlayabiliyoruz. Elbette ki Sarıkamış Harekatı'nda yaşanan acı kayıplar içimizi yaksa da Allahuekber Dağları'nda sergilenen kahramanlıklar yüce milletimizin direncinin, kararlılığının ve bağımsızlık iradesinin simgesi olmuştur. Bizler de onların gösterdiği yüksek özveriyi ve aziz şehitlerimizin bizlere bıraktığı bu onurlu mirası sadece hatırlamakla kalmıyoruz. Bunun omuzlarımıza yüklenen büyük bir sorumluluk olduğu bilinciyle daima birlik ve beraberlik içinde hareket ederek Türkiye'nin büyüklüğünü ve gücünü korumak ve daha da yukarılara taşımak için yoğun gayretler sarf ediyoruz. Bu kapsamda şanlı ordumuz, vatanımızı korumak için geçmişte nasıl ki her türlü fedakarlığı göze almışsa, bugün de ülkemize yönelecek tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmek, milletimizin hak ve çıkarlarını korumak adına gece gündüz demeden mücadelesine devam etmektedir.
Nitekim Sarıkamış'taki Mehmetçiklerin torunları olan ordumuzun bugünkü kahraman mensupları, aziz şehitlerimizden aldığı ilhamla kutsal görev sancağını en iyi şekilde taşımakta asil milletimizin gururu olmaktadır. Öyle ki terörle mücadeleyi en iyi etkin şekilde gerçekleştirip teröristlere göz açtırmayan, Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyindeki operasyonları ile destanlar yazan, hudut emniyetimizi en güçlü şekilde tesis eden, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi tavizsiz koruyan, Kuzey Kıbrıs'tan Azerbaycan'a, Katar'dan Libya'ya, Kosova'dan Bosna Hersek'e kadar uluslararası güvenlik, barış ve istikrara katkı sağlayan, işte Sarıkamış ruhuyla görevlerini yerine getiren kahraman Türk askeridir. Şu hususu da özellikle vurgulamak isterim ki, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin her bir seçkin personeli, zorluklarla başa çıkabilecek, eğitimli, disiplinli ve güçlü özellikleriyle üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirme niteliğine ve kararlılığına da sahiptir. Yine gururla ifade etmeliyim ki bir asır önce türlü imkansızlıklarla mücadele eden ordumuz bugün sahip olduğu yüksek teknoloji ürünü, yerli ve milli savunma sanayi ürünleriyle dünyanın sayılı ordularından birisi haline gelmiştir. Tüm bunlar sayesinde muzaffer ordumuz, İstiklal Harbimizden bu yana en kapsamlı, en yoğun ve en etkin görevlerini üstün bir başarıyla icra edebilmektedir. Değerli misafirler, köklü tarihimizin bizlere sunduğu ilham ve ibretlerden yola çıkarak ortaya koyduğumuz Türkiye Yüzyılı vizyonu ile aydınlık geleceğimize çok daha güçlü bir şekilde ve emin adımlarla ilerliyoruz. Elbette ki etrafımızın adeta ateşten çember olduğu bu kritik süreçte tüm tehditlerle etkin bir şekilde başa çıkabilmek için güçlü bir savunma yapısına sahip olmak bizler için olmazsa olmazdır. Zira yakın tarihimizde ve Sarıkamış'ta yaşanan pek çok tarihi hadisede göstermiştir ki Türkiye'nin bulunduğu bölge dünyanın en kıymetli ve stratejik coğrafyalarından birisidir. Bu yüzden daima diri, uyanık ve güçlü olmak bizler için bir tercih değil, zorunluluktur.
Bu doğrultuda bakanlığımız, devletimizin bekası, ülkemizin ve asil milletimizin güvenliği için çalışmalarına artan bir tempoyla, yüksek bir azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Sonuç olarak Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da daha büyük ve daha güçlü bir Türkiye için gayret göstermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. Başta Sarıkamış şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bu anlamlı programın düzenlenmesinde başta Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız olmak ve bakanlığının tüm seçkin mensuplarına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.